Değil mi sonradan?
Orhan tek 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 tek. Oh dur bekle.
Adama da boya döktük.
Önemli değil. Gerek.
İyi.
Oh, ay.
İyi.
Size. Orhan şeyin unu eksik ya.
Nasılmış Yusuf?
Oyunun sonunda zaten klipsi koşacaktık.
Öyle koşacaktık.
Niyetimizde o vardı. Ama bu işin için iddia koydu. Zaten biz onu başaramayacağımızı burada öğrenmiş olduk.
Bir şey diyeceğim.
İddia koydu ortaya. Tamam. beş yüz lira vereceğiz.
Ben bir şey kaybetmeyeceğim ama. beş yüz lira.
Tamam sen sen kaybetmeyeceksin.
Yanlış bağlıyorsun.
Yok hayır.
Ben şu an kazandım da.
Tek yetmez.
Ben şu an kazandım mı?
Gel bak.
Bir şey önden bağlama, ölürüm, kolum kopar.
Sen şu an ilk... Hayır ama arkadan bağlasam sıkıntı. Yüzünün üstüne...
Abi ya düştüm abiyle öldüm direkt.
Tamam.
Aç şunu. Çok acı, yemin ederim çok acı.
Tamam oğlum dur. Tamam.
Gel gel gel. Hiç, hiçbir yere kaçma.
<laughs> Video. Bak bir şey diyeceğim.
Dur.
Bu kışkırtma değil, bu şiddet.
Dur.
Yusuf.
Bu şiddet.
Orhan abanın üstüne yat. Gerekiyor.
Adam yüz kilo. <laughs>
Orhan fındığını buradan al.
Ağacın yanına git. Ağacın yanına git git git. Orada ceviz ağacı var.
Oğlum taşınmıyor lan.
Bak böyle bir tekmeyi vururum sana var ya.
Yusuf bak kafa üstü yere vurursun.
La bu şiddet. <laughs> Dur götüm.
Orhan sağlam tut Orhan. Orhan geç karşı. Ben bastım ona, geç karşı.
Aa bastım bastım.
Benim de acıdı.
Ben seni düzgünce bağladım Erkan abi. Bu, bu ne? Dur. Aa!
Sus.
Eko çok acı ama bu yemin ederim kış. Gel duday ya. İşe <laughs> nasıl? Ula ula ula. Ula!
Kurtulsana Yusuf.
Kurtulmaya çalıştıkça acı çekiyor.
Kurtul.
Aa kafam taşa vurdum.
Hani bakayım.
Vallahi ta...
Buraya.
Vay.
Buraya mı?
Sen bu kadar kinlendin mi?
Orhan çuval var, çuval.
<laughs> Eko.
Yukarıda çuval var. Çuval da al gel.
Amına koyayım malzeme de almış. <laughs> Hazırlamışlar.
Bak çuval.
Bak bir şey diyeceğim. Bana yaklaş biraz. Video like atan benim dostum değildir. Dislike abi. Herkes dislike atsın. Boynum döndü Allah yastık. <laughs> Eko çekme. Eko gidi.
Oğlum bunlar...
Kanka bu kışkırtma değil ki. Bu adamlık değil yani. Değil.
Yusuf. Benim...
Sen, sen hiç konuşma, sana öyle şeyler yapacağım görün abi. Abi abi yok zaten.
Oğlum. Anlamadım.
Hamle çaresiz gibi çeksen.
Ne yapacaksın?
Ya dur ya lütfen ya.
Bugün kek yapalım.
Yok.
Ama nasıl yoğuracağız bunu? Nasıl yoğuracağız bunu?
Abi ya.
Yusuf neyden başlamak istersin?
Ne var kat şeyde?
Şey ya.
Kolaylı ister misin?
Az bir şey diyeceğim. Beni yukarı çekin de orada yapın abi.
Keke, keke kola katılıyor değil mi?
Eko bir şey az dur, dökmeden bir şey diyeceğim. Boynum çok kötü. Yemin ederim çok kötü.
Neresi kötü?
Boynum çok kötü.
Dur. Eko bekle, Eko bekle.
Bak dur dur, boynum çok kötü.
Eko, Eko dur dur.
Eko!
Nesi kötü?
Boynum kötü. Öldüm abi. Beni yukarı yukarı çekin.
Hiçbir şey. Orhan hiç hiçbir şey yok.
Dur, kayaya aşağı bekle.
Yemin ederim boynum çok kötü ya.
Hiçbir şey yok.
Al onu yukarı, al onu yukarı.
Hiç mi acıma duygun yok? Boynum ağrıyor diyorum.
Hayır. Oh.
Hala daha şey döküyor ya. Abi adam çekmem var.
İçeceğim mi?
Çek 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 Orhan abi. <laughs>
İçeceğim mi?
Az daha çek.
Hayır, hayır.
Ya bırak dursun orada, dursun.
Eko boynum ağrıyor. Abile yap abile. Tamam.
İp, ip yerde dönüyor.
Oh. İçeceğim. Gel şimdi kola içelim.
Kola içmem ben. Ömrüm billahi içmedim.
Ha oğlum kola nasıl içmiyorsun?
İçmem ben abi.
O zaman içeceğim. Gel bak.
Tamam tamam iç.
<laughs> Burası.
Aa, son döktüm de. Bakın.
Bak tadına bak.
Aa, aa.
Bak tadına bak.
Dur ya.
Kusacağım.
<laughs> Oğlum bu ne lan? Abi sirke mi? Şalgam suyu mu lan?
Şalgam. Sevmiyor musun lan şalgamı?
Oh.
Abi kola içmedim.
Oh habrama.
Dur oğlum dur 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 yap. Yusuf ben yapamam oğlum, yapamam.
Aa gözüm yanay.
İyi mi?
Yapamam yapamam.
Gözüm yanay.
Yok yok ha böyle biraz.
Su nerede? Gözüm yanay.
Dur dön bu yana dön.
Dön diva. Boynum bağlı diva dön. Tamam yanmaydı. <laughs> Vallahi yanmaydı. Çek.
Oğlum ne güzel rengi varmış la bunun.
Bir daha su dök. Bir daha su dök.
Ya oğlum bak ben gene insafsız değilim.
Abi sen çok insaflısın. Bu eko adam değil. Az daha buramdan al ben daha giderim gene.
Ha. Yusuf. Oğlum bak ben insaflı adamım, insaf.
On on. On nes desene bana.
Lan ne olabilir Yusuf ya? Ha ne olabilir yani?
Orhan Türk ketçaplı yumurta ben çok severim. Herkes bunu un sanıyor da. Değil, kireç. Oh.
Bir şey.
Menümüzde ne var Orhan?
Aa! La oğlum.
Orhan menümüz oh oh.
Bir şey diyeceğim lan. Ay, ay elime geldi ya.
Ha oğlum onun yumur yumurtası az oldu.
Orhan abi yumurtayı kıracaksın, ne yaparsın?
Ne?
Bir şey diyeceğim ben. Kireç çıkayım mı sonunda?
Oh. Orhan dök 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 dök. Oh dur bekle.
Adama da boya döktü.
Önemli değil kireç.
Iiii.
Oh. Ay.
Iiii.
<laughs> Size. Orhan şeyin unu eksik ya.
Nasılmış Yusuf?
Hı?
Ay.
Omletin unu eksik.
Unlu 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 unlu.
Eko abına kusmayan adam var mı ya?
Unu eksik onun.
Hayır.
Bağırsana. Orhan ben değil oğlum.
Eko kolunu çeksene Eko.
Ben değil oğlum. Ben değil oğlum.
Bir şey diyeyim mi? Eko gözüme geldi. Ha, gözümü sık.
<laughs> Çık oradan.
Ya Orhan şimdi sen de mi?
Gözümde var mı? Tamam bitsin hadi.
Ne?
Oh, Orhan gel şimdi.
Eko.
Abi yüzümü sil. Yüzümü sil.
Kusacağım. Eko.
Ay!
Eko kusacağım.
Oğlum çok yanlış anladın. Ver ben, ver ben.
Lan kusacağım. Kedi suyu al. La oraya sürme ya elim. Elime geldi elime. Vallahi kusacağım. Suyu nereye tutarsın ya? Elim ha burada.
Orhan.
Ha?
Bak gözümde de Orhan.
Sen kendini mi yıkarsın?
Al Yusuf al. Su dökeyim al.
Abi bak kafama tutmadan elime bir... Aa! Kusacağım. Abi ben ketçap diyor. Abi ketçapı sıkma da.
Ketçap bitti.
E, dur dur.
Sen, ben sana ne dedim? Bak şurada izleyebilirsiniz. Belki ki bunun intikamı çok fena
Bunlar çok fena çıkacak Yusuf.
Kusacağım vallahi.
çıkacak. Gel üstünü silin gel.
Ne çek elini sen tutma be abiden. Çek şöyle.
Yok abi tenekede ne var?
Çekil çekil.
Teneke ya da almazsın ya.
Gel Orhan gel.
Abi.
Tenekede ne var?
Ya ben yanlış karıştırma oldu.
Ben hiçbir şey görmüyorum abi bu arada. Ben gözüm full kapalı ha. Ne çektiğimi görmüyorum bu arada.
Tamam yüzünü güzelce yıka.
Elime, elime kafama tutma.
İşkence.
Volkan videoyu bir kessene bir dakika. Beko kusarım, midem, burnum bir şeyler oluyor abi. Elimi yıkayayım da. <laughs>
Al Yusuf al su dökeyim al.
Gel gel şuraya.
Az dur elimi yüzümü yıkayayım da cezamı göreyim.
Tamam.
Avucunu aşağıda
Avucunu aç avucunu su dökeyim.
Zeytinyağı dökeceğiz.
Yok bitti oğlum zeytinyağı aç. Oğlum boya mı aldın? Ha bu niyetin?
Ay ne oldu ona öyle?
Eko bir şey diyeceğim abi ne? Ciddi misin?
Yok ciddi değilim.
Eko abi ne? Tamam dökme dur!
Bu ne?
Dur ne yaparsın dur.
Bu şey ya.
Dur tamam dur be.
Renklendirici. Yok renklendirici bu.
<laughs> Ya oğlum anla ne biçim kokar sen abi acı çekmedin ki.
Yok yok renklendirici bu. Oo.
Yemin konuşmayı unuttum ha.
Ne oldu Yusuf?
Konuşmayı unuttum.
Hani ben sana ne dedim? O, oğlum ketçap dökme, şu an midesi bulanıyor. Ama yok. Ha buraya bir şey yapsana ya.
Aa ne kadar iyi niyetlisin ya.
Az dur az dur az dur.
Dur yazayım da.
Ha buraya E yazsana buraya.
E kim ya?
Sus.
Ha Eda'lar eklesin. Ne diyor ki yaşlı?
Sıvazla sıvazla biraz su ver biraz su ver.
Hoşunuza gidiyor değil mi? Aa! Kaldır kaldır. Ya! Tamam. Tamam bitmiyor abi video.
Orhan, Orhan bana değil Orhan.
İşte bu. Orhan abi geldi mi?
Ya boya da.
<laughs> Ha baksana.
Yusuf.
Eko vallahi kusacağım Allah aşkına.
Şimdi bunu bu şekilde eve sokamayız.
Bir şey diyeceğim abiyle de eve gelmezsem adam değilim.
Mecburen yıkamamız lazım. Abi ne diyor ya? Orhan, oğlum sen olayı çok yanlış anladın arkadaş ya.
<laughs>
Manyak mıdır nedir?
Eko bir şey abi yüzümü yıkayayım kusmayayım da videoda.
Yıkayacağım ben seni merak etme. Orhan suyu getirir misin Orhan?
Vallahi kusmam geliyor ya. Yemin ederim bunlar da hiç insaflı.
Geliyorum ha Yusuf'u yıkayalım böyle eve gitmez bu Eko.
Yok abi ne evi ya?
Size gelirim he.
Ha?
Az dur kusayım kusayım. Çık çık. Allah aşkına kusayım çık.
Şöyle yıkayalım.
La beni çöz. Vallahi beni çöz. Eko beni çöz, kusacağım Eko.
Alayım.
Eko Kur'an çarpsın kusacağım Eko.
Oğlum kus oraya.
La kusamam buraya, daha çok kusarım o zaman.
Dur Yusuf azıcık yıkayalım seni de.
Kulağıma.
Alayım.
Ağzını kapat sen, sen ağzını kapat.
Yapma yapma yapma. Yapma. Bak kulağımı da
Orhan. Ha bu ayaklarını da yıka ya. Yıka yıka yıka.
Vallahi kusarım ha, hiç umurumda değil.
Yıka yıka yıka. Arkadaş böyle bir hizmet yok ya. Adamı yıkıyoruz ya.
Ya suratıma tut. Suratıma tutma.
Orhan abi şey az gelsene ya.
Oğlum kafanda sabun var.
Abi ablanın yan etkisi yan etkisi.
Az git git git.
Yusuf onu hiç düşünmedik.
Bak başımı yıkayan.
Niye düşünesin ki, Yusuf insan değil ki.
Bak başımı yıkayan git.
Allah aşkına ya.
Ha. Basın. Pit var başında.
Bit var bu saatten sonra.
Ama Yusuf ya öyle bıraksaydık seni.
Abi videodan zevk alabilir mi?
Aa, nasıl bağırıyor diye koya. Lan sus.
Ve sus diye bağırır de kireç.
Ya. La yapma da! Ne yaparsın ya? Bak vallahi başlayacağım sövmeye. Videonun yarısı bir olacak ha.
Orhan şuraları tutuyor. Bak buralarda kaldı ya.
Oğlum o çıkmıyor, çıkmıyor.
Çıkmay mı?
Bak lan.
Çıkmay mı? Nasıl çıkmay ya?
Çıkmıyor oğlum, o kaldı o.
Abi.
Kollarında ya.
La manyak mısın?
Orhan.
Ha?
Aha mı üstüm dedi ya? Görmüyorum. La dur da bakayım.
Orhan. Az bir çıkarsana orayı.
Sal gitsin şimdi, ne hali varsa görsün ya. Sal gitsin sal.
Hayır hayır salma ya bakalım ki.
Sal gitsin sal. Sen işe yürü.
Yapma yapma. Hey hey. <laughs> Hey. Aa! Aa! Eko yapacağın ya. Vallahi yapacağın işi de var ya bir söveceğim yemin ederim. Ya manyak mısın sen ya? Çöz şunu. Çöz şunu hanisin bir de gülüyorsun. La ayağım yana sıramdan al beni şuradan. La ayağımın arasında sıram var. Bu ne ya?
Ayaklarını kurtarıyorum dur.
Oo Eko yap. Ya Allah aşkına ya.
Dur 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 kıpırdama dur.
Foka döndüm am. <laughs> Hep yan.
<laughs> Ama dedim sana acısı fena çıkar diye.
Ha böyle bir şey var mı ya?
Orhan bırak.
Ha şimdi ne yaparsan yap.
Lan abını çöz.
Daha ne yapacağım sana?
Gözümü açamayırım. Ne, ne yapacağım ya?
Haydi Orhan.
Ben gidiyorum.
Bak su nerede?
Herkese teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben söylemiştim bunun acısı çıkacak gerçek. Gene al al.
Gözümü açarsam gözümde bir şey var mı Volkan?
Çok sevdiğim bir tişörtüm boyu oldu zaten.
Ne? Abi de videom var. Abi yüzümü silmeye bir şey verin. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Eko.
Yusuf gel.
Bak Eko'ya bir şey yapmayacağım ama geri kalan hepsine de durursam, durursam ibneyim.
Oğlum niye?
Bak durursam adam değilim. Sen değil de Ramazan abi buraya gelmek istedi değil mi? Bak ben ona Ramazan abi bütün hıncımı da Ramazan abiden alacağım. Yemin ederim kusacağım ha. Videoda kussam nasıl olur?
Artık kusacaksan kus sen de ya.
<laughs> Kameraman da kustu, içerik çıkan abi. <laughs>